Biraz geri gidelim. Evet, Sayın Vehbi Koç aday adayı olarak 5 yıldır sahadasınız. En çok çalışan isimsiniz. Nasıl görüyorsunuz tabloyu? Hem Türkiye siyaseti şu anda yavaş yavaş taşlar yerine oturuyor. HDP yerini belli ediyor. İşte Milli Görüş yerini belli ediyor. Öncelikle Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili bir risk görüyor musunuz?
Teşekkür ediyorum. Malum seçim zamanı ama Ramazan. Her şeyden önce bütün halkımızın Ramazan'ını tebrik ediyorum. Ramazan'ın bereketi, huzuru, mutluluğunu hepimizin yaşamasını Cenab-ı Allah bize nasip eylesin. Aynı şekilde de seçim süreci. İkisini bir arada getiriyoruz. Tabii her seçim döneminde özellikle ittifak hukukunun oluştuğu dönemlerde bir saf belirleme olurdu. Ama bu seçimin bir başka özelliği var. Bu seçimde ülkede ülkesini seven, içeriden ve dışarıdan gelebilecek muhtemel tehlikelere karşı bir arada olabilen, ona mukavemet gösterebilecek bir yapıyla ülkeyi kağıt üzerinde nasıl teslim alabiliriz? Aldıktan sonra da nasıl birilerine teslim edebiliriz düşüncesi taşıyan bir yapı. Maalesef ama maalesef, bütün samimiyetle söylüyorum. Yani bunu bir ideolojik açıklamayla hak batıl kavgası gibi söylemek istemiyorum. Geçiş dönem, ara dönem olduğu için, Arap dönemi olduğu için bu seçim öyle veya böyle bittikten sonra büyük oranda toplum ülkesini seven, milli manevi değerlerine saygılı, gelecek adına bu ülkenin daha güçlü bir yarınlara ulaşması için gayret sarf eden bir sınıflandırma bu ülkede olacak. Ama açık olarak gördüğümüz şu, insanın ağrına giden de bu. Ülkeyi bölmek için uzun yıllardır mücadele eden güçler kendilerine milli manevi değerlere bağlı, kısmen milliyetçi, kısmen ülkücü, kısmen ulusalcı, ne bileyim adına ne derseniz deyin, o insanlarla beraber ülkeyi nasıl bölüp birilerine teslim edebilirizin derdine düşmüşler. Onların gözü belki kör olabilir. Allah onların kalbini bu anlamda kitlemiş olabilir. Ama toplum, bütün samimiyetimle söylüyorum Erhan kardeşim, bütün samimiyetimle söylüyorum, bu olup biten karşısında son derece üzgün. Hani belki Ramazan'ın hatırı var, bağırılamıyoruz, çağrılamıyoruz. Deprem de var malum. Allah bir daha böyle bir afet göstermesin. Ramazan ve deprem ikliminden dolayı sesler yükselmiyor. Yani bu tablo karşısında bunu görüp de ses yükseltmemek, itiraz etmemek mümkün mü arkadaş ya? Mümkün değil. Her ne kadar şu an itibariyle bir takım matematik hesapları yapılıyor olsa bile Allah'ın izniyle bu millet de bu feraset, Bu sağduyu olduğu sürece 14 Mayıs 2023 akşamında Recep Tayyip Erdoğan bir kez daha, onların tabiriyle söylüyorum, Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. Cumhurbaşkanı olacaktır. Cumhur İttifakı ilkeli duruşu 20 senedir yapılanları da dikkate alarak gelecek adına, bağımsızlığımız adına Türkiye'nin ekonomik bağımsızlığı, askeri bağımsızlığı, kültürel bağımsızlığı, velhasılı bütün değerler adına Türkiye'yi Türkiye yüzyılına taşıyacak bir projenin etrafında oluşturduğu sinerjiyle parlamento seçimlerinde de Allah'ın hatırı sayılır bir üstünlük sağlanacak ve Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı olacaktır. Şimdiden Ramazan Bayramı bütün milletimize hayırlı olsun. Ramazanlarını tebrik ediyorum. Şimdiden 14 Mayıs Demokrasi Bayramı'nı da şimdiden tebrik ediyorum. Milletimize hayırlı olsun diyorum. İnşallah Allah'ın izniyle bu millet bir ve beraber olduğu sürece bizler için yanlış hesaplar yapanlar 15 Mayıs sabahı aynı 15 Temmuz sabahında olduğu gibi büyük bir hüsrana uğrayacaklardır.
Trabzon listesi nasıl şekillenir? Ankara'da bazı temaslarda bulunduğunuz söyleniyor. Tabii 5 yıldır çalıştığınız için hedefteki isimlerden sonuçta her ne kadar yol arkadaşı da olsanız bir yarışa çıkıldığında herkes birinci gelmek ister. Sizinle ilgili bazı kamuoyunda sözler sarf ediliyor. Bizim de kulağımıza geliyor. Size de söyleniyordur muhtemelen. İşte Vehbi Bey biraz geri mi duruyor? Vehbi Bey'in bir kırgınlığı, küskünlüğü mü oldu Ankara ziyareti sonrası? Bu tür algılara, dedikodulara ne tür cevaplar verir?
Yok, özellikle zaten benim çalışma ekibi arkadaşlarıma şunu söylemiştim. Aday adaylık süreci başlayınca, yani bu listeler kesinleşene kadar mümkün olduğu kadar biz bazı konularda uzak duralım. Çünkü genç kardeşlerimiz var, bu işe yeni girenler var. Daha önceden bizim gibi işte bulunmuş ama hevesi olan, düşüncesi olan bütün bu kişiler ortaya çıksın. Yani aday adaylığı adına, sahada Trabzon'u temsil edebilme adına her ne kadar değerimiz varsa ortaya çıksın. Biz evet 5 senedir sahadaydık. 5 senedir sizinle beraberdik.
Bir nevi abilik yapıp şeftleri kırılmaz.
Yani gayet tabii bakın mesela ben televizyon programı biliyorsunuz çok davet geldi. Oradaki arkadaşları siz de bilirsiniz. Aynı şeyi söyledim. Yani sahada böyle bir pozitif üstünlük havası oluşmasın. Medyada böyle haberler çıkmasın. Çünkü Trabzon'un değerleri her kimse ben de tanıyayım, genel merkezde tanısın. Herkes kendini daha rahat tanıtsın noktasında biz özellikle bir miktar geri kaldık. Çalışmalarımız tabii takdir edersiniz. Biz geçen seçimden beri ara vermedik. Yani Bu şehirden sorunlarıyla ilgili halkımızla işte el ele kol kola beraber olma adına her ortamda ama her ortamda beraber olduk. Benim için şu günler farklı bir gün olmuyor. Ben zaten dün de bunu yapıyordum. Seçim kararı alınmadan önce de bu işleri yapıyorduk. Bugün de bunları yapıyoruz ama özellikle medya üzerinde kim seçilir, liste nasıl oluşur noktasında ben bilinçli olarak geri durdum. Arkadaşlar kendilerini rahat hissetsinler. Çünkü hani şu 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 olur, şu olur, şu olur. Ondan sonra geri kim olur, bir şey kalmıyor. Yani o zaman insanlar niye aday adayı olsun? Yani bakın farkındaysanız ciddi bir aday aday şeyimiz oldu. Eminim bunda da bizim de bir katkımız oldu. Çünkü iddialı isimler olarak hani halkın tabiriyle veya seçmenin gözünde bir sahada olmayınca arkadaşlarımızın cesareti oldu. Onlar geldi. Aday aday oldu. Tabii bütün bu çalışmalar, bugün yapılacak olan işte bu temayülden sonra, genel merkezin çalışmalarından sonra Trabzon'u öncelikle AK Parti adına, daha sonra da Cumhur İttifakı adına en iyi şekilde temsil edecek kadro oluşacaktır. Genel merkezimiz, Cumhurbaşkanı bu konuda Türkiye'de en mahir insanlardan birileridir. Onların kararı başımızın üstündedir. Gereği neyse bize de bir görev verilirse seve seve üstleniriz, çalışırız. Velev ki hayır, başka bir ortamda kal, seni düşünmüyoruz derlerse de biz dava adamı olarak olduğumuz yerde mücadelemize devam ederiz. Tekrar seçimlerin ülkemize, milletimize, Trabzon'umuza hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Sayın Koç.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.